Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor, eğitim birimi kuruyor, okul öncesi eğitim birimi. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin... Asıl ben türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Yıllardır çul derim. Fakat tabii ki... Bir, bir metrekarelik bez parçası. Bes bir hakim, türbanlı bir hakim olmaz türbanlı bir polis de olmamalı. İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin. Sizin de. Benimdir. Doğru. Bu saatte ezan okumak suretiyle kalkışma yapanlara ne diyecek, ne yapacağız şimdi? Bu da sizin mi? Bu da benimdir. Doğru. Şimdi kendileri neden şikayet ediyorlardı? <laughs> Efendim bizim dinimizi, yaşamamızı engellediler. Camilerimizi ağrı çevirdiler. Dua bile gizli gizli ediyorduk. Çocuklarımızı türbanlı diye okula Cumanın kutsal bir gün olduğunu zannederek bir de bunu yani kutsal bir gün falan değil eskiden cumaları e, topluca e, beraber olunmuş tatil niyetine. Biz Allah'tan değil hukuktan ve bu ülkeyi bu ülkenin elden gitmesinden korkuyoruz. Onu takar ya da takmaz onun yaşam biçimidir o ama bu özgürlük değildir hatta bir özgürlükten vazgeçmektir saçını açma özgürlüğünden vazgeçmektir. Bir süre sonra belki de türban takan kardeşlerimiz çaktır yani. İlla ömür boyu takacak diye bir kural